Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler minecraft'ta milyoner base'ine ineceğiz. Bir milyonerin sığınağına ineceğiz. Evet, bu sığınakta hayatta kalmak için bir takım şeyler varmış.
Abi adam milyonerse niye burada hayatta kalmaya çalışıyoruz biz?
Nasıl yani?
Her şey vardır yani, bir yemeği falan.
İşte tamam, biz de onu göreceğiz oğlum.
<laughs> Tamam hadi.
<laughs> Niye beğenmedi ben onu anlamadım. <laughs> Yani normalde biz sığınak yapsaydık büyük ihtimalle çok ıvır zıvır şeyler olurdu ama burada biraz evet ucu çok açık. Neyse yavaştan başlayalım ama başlamadan önce videoya like atıp kanalda abone olursanız çok mutlu oluruz.
Oluruz.
Evet, onay da geldi. <laughs> Hadi başlayalım. Şimdi bir adet şöyle bir kitap var elimizde. Bu kitabın olayı ne? Hmm, harita ile ilgili bilgi. Evet, yapanlar, şeyler falanlar filanlar. Ve <laughs> Albert. Kanka bunun olayı neydi? Sen garson mu demiştin buna demin?
Garsona benziyor abi, baksana.
Good morning. The
Sütü var.
Good morning.
workers just finished installing that secret base you asked for.
Hmm.
Allow me to show you around. The entrance to the base is here in a shed.
Hmm.
Just walk up and the elevator will take you down automatically.
Üstün girişi bu kulübede. Sadece yukarı çıkan asansör sizi otomatik olarak aşağı indirecek. Wow. Wow. Albert götür beni. Götür. Ay gö gidiyorum. Haso atla. Haso atla. Haso atla gidiyoruz.
Abi ben as- asansöre
Haso.
Very smooth ride, if I do say
bindim abi ya.
Aa.
so.
Sen neredesin bilmiyorum.
Now, as you requested, we've bits and gizmos for you to find and put to use.
Sen beni görmüyor musun? Lan.
Just right here we have the jetpack we
Arkadaşlar üsse alınamadım.
Nereye?
Herhalde milyoner olmadığım için.
Why don't you give it a try?
Abi senin yüzünden ben de yukarı çık.
Interact with the jetpack to put it on, and then look up and down to fly over to the central platform.
Lan abi öleceğim ben, çıkmıyorum yukarı falan.
Maç merkezi platformu jetpack. Dur, jetpack'lik değiliz daha, dur. Kanka bekle, geliyorum.
Bekliyorum.
Geldim.
Evet.
Merhaba. Albert, bizi asansör oyununla <laughs> alt edemezsin. Şimdi bir saniye kanka. Buradaki üssün olayı nasıl alınıyor?
Abi jetpack var. Bu j- Aa aldın.
Aa dur, aldın mı? Aa vallahi aldım.
Ben de al. Ben de alıyorum.
Oğlum üst, üstte jetpack'le mi geziyorsun? Kanka para böyle bir şey. Ama kanka hiçbir fikrim yok ve düşüyorum.
Abi nasıl giydin sen onu?
Kontrol bende değil, kontrol bende. Evet. Kanka bana bir makine daha lazım.
Abi benim jetpack'im olmadı ya.
Benimki de çok olmuş gibi durmuyor ama bir saniye. Tamam, çözdüm çözdüm çözdüm, bak gördün mü?
Abi jetpack'i nasıl giydin sen? Sağ mı tıkladın?
Kanka sağ tıkla. Hı.
Aha geldik.
<laughs> Evet.
Geldik.
Peki
Burada köpek falan var abi.
burada böyle gezmemiz ne kadar güvenli? Bak şurada bir yer var. Oo. Oy kanka bak burada üssün çok farklı dalları da var. Aynı şeye benzemiyor mu bu film filmlerde filmlerdeki, evet Half-Life de olabilir.
Bakayım. Ben biraz Half-Life'a benzettim.
Filmlerdeki böyle bak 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 bu ne? Kedi mi köpek mi bu? Metal.
Bence köpek.
Bence kuş kanka bu.
Bence dinozor yani.
<laughs> Oğlum biz çok teknolojik bir yerdeyiz.
<laughs>
Bu sığınak gibi değil de sanki bir araştırma merkezi gibi. Bu ne? Aa kanca buldum. Aso dur kafana atayım bakayım. Oo.
Aa tuttun mu beni?
Spiderman, Spiderman. Kanka iyi, güzel bir şeymiş bu.
Bayağı iyiymiş hatta. Bak bu da attı kancayı.
Hop.
Kanka jetpack'ten daha havalı.
Hop.
Gerçekçi olalım. Şimdi Iron Man mi Batman mi derseniz büyük ihtimalle Iron Man daha havalıdır ama bu da Batman gibi uçmanızı <laughs> sağlıyor. Hiç ak- aklıma hiçbir şey gelmedi.
Ben yeni bir şey buldum abi burada.
Ne buldun?
Yeni gelirsen görürsün abi.
Kanka bu sığınaktaki şeyleri ben hayatta kalmak, hani hayatta kalma eşyaları diye söyledim ama bunlarla çok iyi hayatta kalınır. Mesela bu ne?
Ben de onu sordum abi. Ben de onu <laughs> sordum.
Evet. Kanka bu ne? Deminden şimdiye geldim.
Nereye geldim ben?
Kanka bilmiyorum. Demin oradaydım, hop buradayım.
Bir git bakayım. Aa, bak. <laughs>
<laughs> Hasan niye portalı kırdın?
Abi yeni portal yaptım kendime.
Nasıl yaptın?
Sağ.
He. Ben de aldım. Hatta ben böyle birazcık fazla fazla aldım ki. Şöyle bir portal yapacağım. Sonra buraya yapacağım. Sonra şöyle yapıp böyle yapıp buradan.
Ben senin bütün portalları bozuyorum abi.
Kanka sen benim bütün portalları bozuyorsun da o kadar iyi portal koyuyorum ki bak. Portaldan geçtiğin anlaşılmıyor bak. Gördün mü?
Oo, deminden şimdi yine.
Bir aynen bir santim ileri gidiyorsun.
Gene deminden şimdi olay yaşandı. Nereye geldim?
Aa. Bak burada bir yer açıldı. Ben şu portallardan kurtulabilir miyim? Bunlar başıma bela olacak gibi. Evet. Örümcek adamı kıskandıran hareketler.
Aa bak burada bu. Nereye gittin abi? Burada güzel bir şey vardı.
Evet. Neredesin?
Abi biz kedi ala kedi alabiliyor muyuz?
Kanka onu bilmiyorum da ben gerçek anlamda hayatta kalmak istiyorum. O yüzden yemek arıyorum. Oo! Ultra güvenlik sistemini açtım.
Abi niye böyle bir şey yaptın?
Güvenlik aktifken masaya girmeyin. Dur dur kanka, bu herhangi bir böyle hani hayvan kaçma durumları falan oluyordu ya Jurassic Park'ta da. O gibi durumlar için.
Bir girmeyi deneyeyim mi?
Kanka sen içeride mi ölüyorsun?
Aa ölüyorum. Ölüyorum.
Buraya değdin diye mi acaba?
İçe içeride onu bilmiyorum. Hademir yok olup gitti gerçi.
En azından bir boğaz eksildi arkadaşlar. Güvenlik sistemini kapatıyorum.
<laughs> Abi biz bu arada ben yemek buldum.
Nerede?
Sen boş ver, ne yapacaksın abi? Yemeği ne yapacaksın abi?
Bak şimdi taktım jetpack'e. Iron Man gibi geleceğim bu sefer de.
<laughs>
Niye hep böyle benzetiyorum bir şeylere kendimi?
Abi bizim garson burada hala.
Nerede nerede? Evet, onunla bir konuşmamız gerekebilir kanka. Biz kafamıza göre gezmeye kalktık da.
Yok abi bu konuşmak istemiyor gibi pek yani.
Mesela ben mutfak mı buldum?
Biz
İnternet kafe. Kanka internet kafe buldum galiba. bir altı yüklü müdür sence burada? <laughs> Gençler yani birazcık da ne?
ekmek istiyor mu abi? Ekmek.
Ver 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 ver, güzel olur. Birazcık da ha, inceleyeceğiz de.
Vermeyeceğim. <laughs> Aa internet.
Aa tamam. Ekmek yoksa pasta yesinler. Evet ben buldum. Sana ihtiyacım yok. Hatta şöyle buraya bunu koydum. Bugün doğum günü olanların da doğum günü kutlu olsun. Şimdi kanka mobs ne? What?
Ben ona bastım abi de hiçbir şey olmadı ya.
Ha tamam tamam. Problemli bir şey değil bu. Aa gel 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 bak. Kedi, köpek, tavşan var burada. Bu köpek mi?
Bakayım.
Aa vurunca hareket etti.
Köpek.
Vallahi köpek. Hareketlere bak. Kanka dur, bunların olayı neymiş şimdi? Bunlara ne verebiliriz ki? Et met yemez bu.
Abi sen bunu bizde içeri bir bırak bakayım beni. Şöyle gel buraya.
Dur kedi, kedininkini de açsam kapışırlar mı?
Sanmıyorum. Hadi kapışın.
Niye kapışsınlar oğlum? Dur kapışmasınlar. Aha tamam, kedi normal. Korkuyor. O!
Pardon.
Korkuttun oğlum, dur, hayvanların içindeyiz.
<laughs>
Bak burada kancayı falan gösteriyor. Aa bak bu birazcık daha farklı. Hasan.
Ender Pearl atıyor abi, ben baktım tadına.
Ha, okey. Çok da öyle aman aman bir şeyle değil.
Hop. Oba. Hop. Oba. <laughs> Nereye?
Nereye gittim lan ben?
<laughs>
<laughs> Ne böyle elimle böyle böyle mi yapacağım?
Aa evet.
Aa!
Ben seviyorum.
Seviyorum şu an.
Ben de seviyorum.
Lan git lan başka kediyi sev. Dur bakayım. Neyse ben kedi sevmiyorum. Ben köpek seveceğim.
Ben kedimi seviyorum.
Şöyle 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 seviliyor ha. Biraz daha sallarsa. Neyse ben de kuşumu seveyim. Gel buraya kuşum benim.
<laughs> Aa, şimdi ayva yedin abi.
Gel gel gel. O, o ne? Kanka kanka.
Aa.
Kanka kanka.
Ne diyor?
Kaçın. Ay araba.
Test alan test alan dışındayken kullanılabiliyormuş abi bu ya.
Araba araba buldum. Kaç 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 kaç. Oha uçan araba buldum bir de. Kanka biz farklı bir üsteyiz. Bu milyoner üssü değil, milyarder üssü kanka herhalde. Bir şey değil mi? Geldim bir de park ettim bak. Aynı şekil park ettim.
Abi ben çok güzel bir aletle geliyor.
Aa!
<laughs>
Korktum. Bu ne? Drill bu, drill.
Aa bir dakika abi, gelsene buraya bir. Şurayı kırsana, şurayı kıracak mı? Kırmıyor abi.
Yok kanka kırmıyor. Ama evet bir an hasar yiyecek gibi hissettim.
Aa buraya gizli bir yer yapmış abi adam, elmas bloklarını falan koymuş.
Hmm. Ha, sen gezmelerdesin Haso.
Gel abi.
Merhabalar.
Abi oo vurabiliyorsun bana.
Vurabiliyor mu? Hatta altından arabanı aldım. <laughs> Baksana bende matkap.
<laughs>
Al dur koyayım bir yere.
Ah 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 bir şey oluyor.
Error. T N T bu makineyi kıyafet test alanında dışı... Bir şey diyeceğim. Sen ezebiliyor muyum böyle Haso?
Yok abi herhalde. Şimdi ben anlayamadım ya.
Evet, makineyi bütün işlevi dışında kullandım. Bir şey diyeceğim.
Bura herhalde kulübeler.
Burada T N T falan diyordu. Test alanı dışında.
Aa! Burada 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 T N T'ler burada.
Dur kanka, dışarı nasıl çıkacağız buradan? Bunu test alanından çıkartalım. Bu makinenin silahlarını kullanabiliyoruz.
Herkes arada sırada bir şeyleri havaya uçurmak ister ve buna ben mi? Ne diyor ya?
Evet tamam buldum. Test alanının dışı burasıymış. Ve böyle T N T atabiliyor muyuz? Ama T N T'ler bana da hasar veriyor. Aha tamam ben buldum yolu. Kanka asansörden gelsene. Ama geçemiyor muyuz?
Abi bunlar kırılıyor ya.
Şuradan geçebilirim herhalde.
Bak abi in bir.
Bir saniye kanka.
Aa geçtin mi?
Tamam, buldum çıkışı. Kanka ben bu mecha robotu kullanmak istiyorum ya.
Tamam ben de arabayı.
Biz boşa mı milyoner üsse geldik?
Aa neredesin abi sen?
Dışarı çıktım. Oy gel gel gel.
Neredesin abi?
Kanka T N T'leri takip et.
Ekmek kırıntılarını bırakıyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Gel.
Gel. Bir şey diyeceğim.
Abi arabamı patlattın.
Oh sorry.
Neyse ben jetpack'le gezeyim biraz ya.
Kanka ben de robotla birlikte kanca atmaya çalıştım da. Dur bakayım şöyle iple destekliyorum kendimi. Çıkabilecek miyim buradan?
O hem ipe hem de şeye mi?
<laughs> Evet kanka bir şeyler deniyorum.
<laughs>
Bir şey değil mi? İp değil de. Şu Ender Pearl olurdu büyük ihtimalle. Evet benim şey gitti. Kanka benim robot yalan oldu. Buraya kadarmış.
Abi bir tane vardı ondan. Adamın bütün mal varlığına zarar verdin şu an ya.
Evet o biraz sıkıntı da oğlum, biz kendi oyuncağımı da kırdım ya. Şu an adamın <laughs> zarar umurumda değil. Kanka ben yeni oyuncak bulmaya gidiyorum. Aa, yeni oyuncağım var aslında da.
Arkandayım.
Dur bakayım. Oo bak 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 bak.
Evet evet oraları deliyor.
Ama çok da verimli değil. Patlayan bir şey yok mu? Aa.
Abi şu an gerçek bir kuş oldum ya.
Hasan bir gelsene yanıma.
Baksana.
Bu ne böyle?
Bakayım.
Sen buradan geçebiliyor musun eğilmeden?
Geçiyorum.
Ha, jetpack'ten herhalde.
Karanlıkta kaldım.
Eğil bakayım.
Eğilirsem jetpack senin olur.
<laughs> Bak, bak. Yakaladı ya. Lan hiç koşasım gelmemişti oraya da neyse.
Abi yolda jetpack vardı, niye almadın onu?
Har var mıydı? Görmedim. Şurada dur kanka, garip bir şeyler bulabiliriz bence. Kanka o robottan sanırım başka yok. Ben arabayı aldım, geliyorum.
Abi ben de arkandayım.
Hadi uçur. Bir şey diyeceğim. Araba nerede?
Abi arabayı almadın.
<laughs> Araba aşağıda kalmış.
Bin abi, binmeden çıkmaz ki.
Kanka ben yukarıdayım, bekle.
Tamam ben arabayla birlikte uçacağım. Nereye geldim ben? Çıkıyor mu abi?
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor, devam et. Kanka şu aynen oraya, aynen. <laughs> Devam et devam et.
Hadi görü hadi görüşürüz abi.
Harbi gidiyor. Neyse ben de jetpack'i aldım.
<laughs> Gel gel. <laughs> Sana çok acımasız davranıyorum bu ara.
Şuna bak. Dur ben alabiliyorum galiba.
Yanıma oturamıyor. Aa oturdum.
Aa oturdum. Sür sür kanka, şey gibi gidelim. Neydi? Ee, zaman yolcusu kesinlikle.
Zaman yolcusu.
Bir üste yukarıdan bakalım mı kanka neye benziyormuş?
Buralarda önceden hep tutluktu.
Kanka üst üst arkada. Nereye gidiyorsun? Orası.
Abi çok güzel yapmışlar ya.
Oy üste bak.
Buraya park adayım. Şuraya şöyle.
Bak biz evin içine hiç bakmadık. <laughs> Havada el freni çekti.
<laughs> Çatıya inebilir miyiz ya? Helikopter alanı kesin vardır abi. Eğer yoksa bu gerçek bir milyoner değil. Bakayım.
Hmm.
Aa yok var. Oha.
Sen ne yapıyorsun?
Geliyorum ha.
Takır tukur sesler geliyor Aso.
Gelemedim. Abi içeri girmiyor araba ya.
O arabanın sesi mi? Çok garip kulak tırmalayan bir ses var şu an. Heh, geçti.
Makinayla girmeye çalıştım eve de girme. <laughs>
Kanka ben eve bakıyorum da evde bizi çok ilgilendiren bir şey yok. Yani güzel bir akvaryum dışında.
Aa, akvaryum harbiden çok güzelmiş.
Bura ne? Wow. Bazı meslek grupları da evin içinde mevcut derken. Evet, kıyamet sonrası balıkları özgürlüğüne mi kavuşturuyorsun?
<laughs> Abi araba bug'a girdi.
O ne?
Stek stek çıkıyor.
Kanka onu bırak. Üste farklı bir yoldan gidiyoruz, gel.
Nereden?
Kanka şöyle kendi yolumuzu açıyoruz da.
Bir süre sonra açmıyor abi, onu denedim de ben.
Evet, bir süre sonra açmıyor. Niye? Çok böyle açar gibi yaptı. Dur. Bu bloklar herhalde...
Abi gel şurada bir yüzelim gel. Şu güzel havuza bak ya.
Bloklar herhalde sert geliyor. Nerede yüzelim? Oğlum balıkların akvaryumunda mı yüzüyorsun?
Aa balığın biri buraya gelmiş. Bak abi alanı genişlettim.
<laughs> Kanka o zaman ben de size şöyle bir yardımcı olayım diyormuşum. <laughs> Kanka. Bak bunları kırabiliyor. Ama taş, sert taşları kıramıyor. Bu nasıl iş makinesi?
Abi sana bir haberim var. Hala iş makinesi çıkıyor burada.
Kanka buradan uzaklaşalım. Ya da şunu kıra, kıramıyoruz da. Evet.
Sen de içeri girdin.
Kanka. Oha! Arkadaşlar çağ atlatan bir hareket yaptım.
Ne oldu?
Kanka Ender Pearl atarak kat atladım. <laughs> Ne haber?
Merhaba. Burada minik bir hamam mı? Ne bu? Banyo.
Minik bir hamam. Evet, aslında bizim aşağı inmemiz gerekiyordu. Biz niye en tepeye çıktık? Kanka bir şey fark ettim. Burada duş çalışıyor. Nasıl yaptım ben onu? Şimdi...
Aa burada spor salonu var.
Allah Allah. Spor salonu mu?
Yani spor salonuna benziyor. Ben spor salonu olduğunu düşündüm.
Kanka evet ama ben burayı banyo falan zannetmiştim biliyor musun geldiğimde?
<laughs>
Ya gerçekten spor salonu büyük ihtimalle.
Ne ne bu abi?
Ama
Bunlar ne? Aa koşu. Koşu şeyi. Tamam.
hiç hiç tahmin etmedim. Bu ayna mesela, evet, kırmadan önce aynaydı. O tam arabanın olduğu yere geldim hem de. Neredesin? Gel. Kanka şuradan bir yerden giriyorduk bak. Bak park etmenin güzelliğine bak şimdi.
Evet evet şu kulübe var ya.
Gördün mü? Klas.
Oy.
Arabayı oraya atarken ben indim.
Jetpack'imi verdi bana.
Ben be...
Ha sen alıyor musun?
Ben, ben birkaç tane jetpack aldım, evet. Hmm, bak burada genel olarak burada olan her şeyi gösteriyor, evet. Aa bak. Oğlum bundan da biz de cık, üzülüyoruz ya. Gel gel yukarıda şey yapacağız. Mega robot savaşı yapacağız, gel.
<laughs> Dur abi geliyorum bekle.
Hatta bak, hatta biz şu konuda da yanlış bir şey yaptık. Buradaki her şeyi çok iyi değerlendirebilirdik. Tabii yemeğim azalmış.
Dışarıya mı koyabilirdik bunu?
Yo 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 şöyle yapacağız. Mesela bir tane portal silahı aldık. Bir tane portalı buraya koyacağız. Bir tanesini de dışarı koyacağız. Buraya girip çıkmamız çok kolay olacak. Yani biz buraya sığınak değil direkt base haline çevireceğiz.
Tonks. Abi yukarı çıkamıyorum.
Kanka sen yüksek bir yerden düşmüşsün. Öyle duy...
Kaç tane robot aldın? Neyse alırım koy da.
Aldım. sekiz, sekiz tane aldım.
Tam bana da atsana abi.
Hop bak böyle bu kadar. Gel.
Aldım ben de aldım.
Makine. Al, attım.
Abi burada savaşamıyoruz ama.
O zaman birazcık dışarı çıkarız. Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım. Robota binince... Oh. Tamam, benim robot biraz erken pes etmiş olabilir. Kanka hava karanlık olabilir ama burayı senin şeyinle aydınlatacağım.
Gel buraya.
Yaklaşma, yaklaşma.
Biz böyle bir sonuca varamayacağız abi. Evet sen öldün galiba.
Tamam, valla ben koşuyorum üstüne. Aa! Şşt, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Gömeceğim oraya.
<laughs> Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi milyoner üssü de bu şekildeydi. Artık milyoner sığınağı mı üssü mü bilmiyorum. Ama biz iki türlü de kullandık. Buradaki silahlar, araçlar bayağı güzelmiş. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay.